Emeklilere 1000 TL destek ödemesi. Belediye başvuruları alıyor. Ekim ayının ortalarında da toplumun farklı kesimlerine sunulacak desteklere dair belediyeler kamuoyuna bilgi veriyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın dar gelirli vatandaşlara düzenli olarak sağladığı desteklerin yanı sıra, Ekim ayında da belediyelerin projeleri yakından takip ediliyor. Bu kapsamda, okulların açılmasının ardından öğrencilere destek olabilmek ve ailelerin maddi yüklerini hafifletebilmek için eğitim yardımı başvurularına dair bilgi veren belediyeler, toplumun farklı kesimleri için de programlar hayata geçiriyorlar. Emeklilere destek ödemesi. SSK ve Bağkur emeklilerine Ekim ayı maaş ödemeleri bugün itibariyle başladı. 28 Ekim tarihine kadar tahsis numarasının son rakamına göre ödemeler devam edecek. Kasım ayının ilk yarısında da 5000 TL tutarında Cumhuriyet Bayramı ikramiyesi milyonlarca emekliye sağlanacak. İkramiye ve maaş ödemelerinin yanı sıra, Mezitli Belediyesi emeklilere 1000 TL destek iletileceğini duyurdu. Söz konusu destekten faydalanabilmek için gerekli olan belgeler şu şekilde. Aşağıda indireceğiniz başvuru formu, nüfus cüzdan fotokopisi, ikametgah belgesi, e-devlet, emekli maaşını gösterir belge, e-devlet, IBAN numarasını gösterir belge. Cumhuriyet'in 100. yılına özel olarak 1000 TL tutarındaki destek ödemesi ikametgahı Mezitli olan ve 29 Ekim itibariyle 65 yaşını doldurmuş, emekli maaşı en fazla 8000 TL olan, 200 metrekareden küçük tek evi olan ve emekli maaşından başka geliri bulunmayan kişilere sağlanacak.